Havalandırma sistemleri hayvan besiciliği yapan işletmeler için hayati önem taşır. Ortamdaki kirli havanın dışarı atılmasını sağlayan fanlardaki olası bir arıza fark edilmezse, tesisteki hayvanların telef olmasıyla sonuçlanabilecek durumlar ortaya çıkabilir. Peki bu riski nasıl önlersiniz? Entes'in düşük akım fonksiyonlu akım koruma rölesini kullanarak havalandırma fanının çalışıp çalışmadığını net bir şekilde tespit edebilirsiniz. Fanda bir arıza olması ve çalışmaması durumunda fan tarafından çekilen akım eşik değerinin altına düşecektir. Bu durum oluştuğunda akım koruma rölesi varsa yedek fanın çalışmasını sağlayacak veya arıza ikaz lambasını yaktırarak teknik personelin arızayı fark etmesini ve müdahale etmesini sağlayabilecektir. Entes akım koruma röleleri işletmenizi korurken siz işinizin keyfini çıkarın. Akım koruma rölelerini detaylı incelemek için web sitemizi ziyaret edin. www.entes.com.tr/akım koruma röleleri.